Akşam bülteni bütün hızıyla devam ediyor sevgili izleyenler. Stüdyo konuğumuz var, iş adamı Sayın Doğan Kasadolu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Doğan Bey ile bugün 28 Şubat'ı konuşacağız. Tabii farklı bir perspektiften değerli izleyiciler 20 yıl önceki bu hadiseyi değerlendireceğiz. Çarpıcı tespitleri var Doğan Kasadoğlu'nun. Farklı dedim çünkü genelde dini boyutuyla ve siyasi boyutuyla değerlendirilir. 28 Şubat tabii bunun bir de ekonomik boyutu var. Önemli bir boyutu. Size göre 28 Şubat'ın amacı nedir? Bunun öncesinde 28 Şubat'ın kaldırım taşları hangi hadiselerle nasıl döşendi? Özellikle 1994 yılında çıkarılan bir kanun var. Bundan bahsedelim. Buyurun.
Efendim 28 Şubat iki ayağı var. Bir ekonomik ayağı, diğeri de sosyal ayağı. <clears throat> Ekonomik ayağı olmasaydı bu sosyal patlama olmayacaktı. Şimdi çok ciddi bir iddia tabiatıyla. Şimdi efendim 1994 yılında 3 tane banka batmıştır. Bu batan bankalar üzerine uluslararası camiada nasıl bir tedbir alsın Türkiye'de efendim bu bankalar batmasın bir daha gibi böyle bir hava estirilmişti. O dönemde iktidarda olan Sayın Çiller hükümeti var ve Sayın Karayalçın'la beraber efendim ben bunu defaatle ve defalarca sordum ama cevabını alamadım. Şimdi efendim bir kanun çıkarıyorlar. Bankalara %100 mevduat güvencesi. 5 Mayıs 94 yılında resmi gazete yayımlanarak yürürlüğe girmiştir bu kanun. Şimdi bizim iddiamız bu kanun çıkmasaydı 28 Şubat felaketi yaşanmayacaktı. Çünkü bu kanun 28 Şubat'ın temelini oluşturmuştur. Bu kanunla bankalara %100 mevduat güvencesi verdiğiniz zaman yönetime al bankayı soy diyorsun. Bunun başka Türkçesi yok. Ben rahmetli Sakıp Bey o dönemde kıyametleri koparmıştı. Demiştir ki böyle bir kanun olmaz. Biz rekabet edemiyoruz. Adam geliyor istediği gibi faiz veriyor. Nasıl rekabet edeceksin? Herhangi bir sınırlaman yok. Rekabet şartları oluşmamış. Yani serbest piyasa koşulları dışında bir olay. Çünkü devlet garanti veriyor. 94 yılında bu kanun çıktı. Fakat bu kanunun tabii gündeme gelmesi zaman istedi, zaman aldı. Çünkü 95'te seçim yapıldı. Seçim yapıldığı zaman Erbakan Hoca %20'nin üzerinde bir oyla.
Şimdi oraya geçmeden şurası da önemli.
Evet, buyurun.
O dönemde Çiller hükümeti, hani bu sizin dediğinizi kestiremedi mi? Tabii ama açık ortada bir şey var. Al soy bu kanuna göre çok açık.
Evet.
Bir şeylerin baskısı mı vardı üzerlerine? Mesela kredi derecelendirme kuruluşlarının Fitch, Standard & Poor's gibi kuruluşların bir baskısı mı vardı? Dış baskı. Bugün de bu faiz dediğimiz ve bu tip konular aslında bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en fazla mücadele ettiği konular.
Şimdi, evet. Evet, evet. Şimdi efendim ben bu konuyu, bu 28 Şubat Araştırma Komisyonu'na iki kere dilekçeyle başvurdum.
Ve ben tabii bu ve dedim ki hazır Sayın Çiller ifadeye gelmişken bir zahmet bir de şu soruyu sorun.
Ekonomi boyutuyla. 90.
Bu kanunu niye çıkardınız? Yani yalnız şu çok önemli. Hiçbir kapitalist ülkede böyle bir kanun yok. Amerika'da 50 bin dolar. Yani güvence olarak normal. Ve bizde de bu şimdi zannediyorum 50 milyona indi. 50 milyon TL'ye indi. Dolayısıyla yani bu kanunu siz niye çıkardınız diye bakın Sayın Nimet Baş'a dilekçem var. Milletvekili, komisyon başkanı. Efendim Sayın Mustafa Karaman'a da var.
Kaç yılında bu dilekçe?
2012'de, 2012'de, 15-11-2012, 03-11-2012'de.
Herhangi bir girişim bulunuldu mu?
Hayır efendim, cevap yok. Cevap yok. Sorun madem bu, çünkü bunun temeli bu. Ya 28 Şubat'ı inceleyeceksek öncelikle bu kanundan başlayacağız. Niye çıktı bu kanun? Devamında da bütün felaketler kronolojik olarak değerlendirmek lazım.
Şimdi bulunduğunuz tespit oldukça önemli. Size göre bu kanunu Çiller hükümeti neden çıkarmış olabilir?
İşte 28 Şubat olsun diye.
Ciddi bir iddia.
Evet, iddiamın arkasındayım.
Peki o zaman amacıyla devam edelim.
Evet, evet.
28 Şubat'ın amacı nedir?
28 Şubat amacı Türk milletini bir yöne motive etmek, bir taraftan bankanın içini boşaltmak. 28 Şubat kurmayı...
Yani sağa gösterip sol vurmak gibi bir şey.
Evet efendim, evet maalesef çok büyük felaketler yaşandı. Akşam izledim televizyonlarda efendim, maalesef böyle vatandaşlarımız perişan olmuşlar. Bir takım iftiralarla yok eşi şöyle, yok şu böyle diye. Ve bunun sonucunda da efendim bu bir taraftan da bankalar habire boşalmaya başlamıştır.
Evet. Şimdi bir de Cefi Kamhi var. Doğru Yol Partisi'nden istifa eden. Neden Mesut Yılmaz'ı destekledi? Bu konu da önemli.
Efendim şimdi,
Bunu da yönelttiniz mi bu soruyu? O dönemde neden istifa?
hayır ben bunu şey yapmadım, bir iki beyanat vermiştim bu konuda. Cefi Kamhi İstanbul'dan milletvekili oldu. Bir kere ona soruyorum neden milletvekili oldun? Eğer sen ülke yararına bir işlem yapmayacaksan, sadece Korkmaz Yiğit'le bir takım randevular organize edecek idiysen, sen neden milletvekili oldun diye bana da soruyorlar. Bu adam Yahudi vatandaş ne yaptı? İstanbul'dan gitti meclise de ne yaptı? Ben gittim kendisine sordum bir gün iş yerine. Ne yaptın dedim. Bir oda açtı bana. Habire resimler var. Onunla sıkışmış, bununla sıkışmış. Can ben sıkışmayı bırak dedim bir kere. Ne yaptın dedim yani. Ülkem yararına. Rahmetli milletvekili Galante vardı. Atatürk döneminde Niğde milletvekili. Müthiş eserleri olan bir şahıstı. Yani Türkiye'ye, bizim millete, efendim Türk milletine büyük katkıları oldu. Ve halen kitapları ansiklopedi olarak kütüphanede yer almaktadır. Senin bu kadar imkanın vardı. Koskoca profil arkandaydı. Bir ekip oluştursaydın, İstanbul'un sorunlarını Ankara'ya taşısaydın.
Evet.
Fakat maalesef bunun hiçbirini yapmadı.
Ve Çiller hükümetinin devrilmesinde, yani Erbakan'ın daha doğrusu başrolü oynadı. Çünkü malumunuz 95 seçimlerinden sonra Çiller, Başbakanımız Sayın Hoca Erbakan, yardımcısı da Çiller'di. Ondan sonra bir takım olaylar yaşanınca bu dendi ki Sayın Demirel, Çiller'i başbakan yapalım, Sayın hocamızı da yardımcısı yapalım. O arada efendim Sayın Erbakan tam bu şeye geldiler. Evet. Sayın Çiller bir baktı partisinden ilk istifa eden Ceffi Kamfi. Bana soruyorlar niye istifa etmiş bu? Beyanatı var. Ben istifa ettim, arkamdan da diğerleri istifa etti. İyi de sen oraya hükümeti yıkmaya mı gitmişsin? Yani amacın ne yani, bunu açıkla. Bak burada beyanatı var. Diyor ki adam, efendim ben diyor istifa ettim, arkamdan diğer milletvekili istifa etti.
Sanki sizin burada ciddi bildiğiniz bir konu var.
Var tabii yani, ortada var, her şey ortada. <laughs> Evet.
<laughs> Tam açık konuşalım o halde. Bir proje miydi yani?
Tabii bir proje. Uluslararası efendim Türk milletinin 150 milyar dolarını dışarıya pompalama maksatlı bir projeydi. Ondan sonra bu proje zaten 28 Şubat'ında o da malum. Devamında da bu FETÖ olayı 28 Şubatçıların bayrak teslimi oldu bunlara. Yani dolayısıyla bu bir bütün.
FETÖ'ye geleceğiz. Bir de 28 Şubat'ta Güven Erkaya'nın rolünü konuşalım. Tabii ekonomik boyutu da oldukça önemli noktaları var.
Evet. O zaman efendim Güven Erkaya bu 28 Şubat'ın en önemli aktörlerinden biriydi. Ben tabii çok ciddi bir şekilde özellikle vefatından sonra bizim Akit grubundaki çok rahmetli Hasan abimize efendim davalar açıldı.
Hasan Karakaya.
Efendim Sayın Dilipak'ın malı gitti. Usulsüz tebligatlarla vesaire vesaire.
Evi vesaire.
Dolayısıyla fakat o dönemde bu Sayın Erkaya işte o şey vefat etti sonradan. Bir takım iddialar var. Biz bu iddiaları savcılığa taşıdık. Fakat maalesef 2011'in dosyasının içine girdi.
Ne gibi iddialar?
Bu iddialardan efendim o dönemde bir takım daire malik sahip olmuş şey. Bunların kaynağı nedir? Vakit Gazetesi bunları sürekli haber yaptı. Biz de bunun araştırmasını talep ettik. Fakat maalesef bizim dosya 2011'in dosyasının içine girdi. Ve şu anda bilemiyorum, bekleme durumunda yani şu an.
Şimdi 28 Şubat'ı konuşurken tabii ki rahmetli Necmettin Erbakan'ı konuşmadan da olmaz.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Şimdi o dönemde hakikaten çok sıkıştırılmıştı ve yalnızdı. Yani bugün açıkçası Cumhurbaşkanı Erdoğan kadar gerek taban gerekse de kitle olarak güçlü değildi.
Evet.
Sizin bu bahsettiğiniz noktaları Erbakan Hoca kestirebiliyor muydu? Yani ekonomik boyutunu.
Gayet tabii çok çok aydın bir adam, çok ileriyi gören bir şahsiyetti. Fakat efendim bu malum her olayı oluştuğu tarihte ele almak lazım.
Dönemin şartlarına göre.
Dönemin şartlarında. Şimdi tabii efendim yani şimdi Rahmetli işte Demirel Başbakanlığı döneminde çok sıkıntılar yaşamıştı.
Tarihte de böyle bir kaide vardı zaten.
İktidar oldum ama muktedir olamadım diye meşhur lafıdır bu. Dolayısıyla Sayın Erbakan o dönemde bugünkü teşkilat, bugün AK Parti'nin teşkilatının tabiatıyla yani belki onda biri bile elinde yoktu. Bir dayanma gücü zayıftı. Ona göre işte politika yaptı. O da maalesef öyle çekilme durumunda kaldılar. Sonra da Mesut Bey şey edince işte başbakanlığı devam ettiler.
Peki 28 Şubat'ta siz şahsi olarak nasıl bir tavır takındınız?
Ne gibi?
Yani mesela medyada bu bilgilendirmenizi o gün, bu bilgilendirmeyi o gün için yapabildiniz mi?
Ha efendim şöyle arz edeyim ben tabii. Gayet tabii yaptım.
O fırsatınız oldu mu?
Ben efendim ettim efendim, ettim ve halen ediyorum.
Ya da cesaret edebildiniz mi o gün bunları söylemeye?
Yani o günkü cesaretim bugün de var. O günkü riskim aynen bugün devam ediyor. Şimdi ben şöyle böyle yazılar yazıyoruz falan, bir takım çevrelerden bana akıl sağlığıyla alakalı raporlar, 5. iki tane daha dilekçe var şu anda savcılıkta. Hemen sevk ediyorlar, şey akıl hastası mısın değil misin? Çünkü efendim benim cismani bütünlüğümü ortadan kaldırmak kolay. İki tane sıkarsın gider adam. Ama şimdi bu dilekçeyi nasıl kaldıracaklar ortada? Ancak bir rapor alırsan cismani şey aklın melek yerinde değil diye o zaman. Şu anda savcılıkta iki tane dosya var benimle alakalı. Biz de diyoruz ki bu adamlar, bu dilekçeleri verenlerin şöyle sabıkaları var. Başka adamlara da böyle raporlar almışlar, şöyle olmuş, böyle olmuş. Şimdi bunlar incelenecek. O dilekçe veren avukatlar şu bu neyse herhalde yargılanacaklar. Yani bu ekipler aynen devam ediyor. Yani 28 Şubat'taki riskimle bugünkü aynı. Hiç farkı yok. Bir. İki, o dönemde ben çok mücadele ettim. Sizin camiadan da arkadaşlar bilir o dönemde. Bu mahfellere, askeri şeylere başörtülü hanımefendileri almıyorlardı, anneleri almıyorlardı. Ben dava açmaya kalktım Milli Savunma Bakanlığı'na. Ben çok ciddi mücadele verdim. O bakımdan ben bu konuyu protesto ediyorum. 28 Şubat'ta yapılan zulmü bir kez daha protesto ediyorum.
Bu elinizde bulunan dosyaları tamam yargıya vermişsiniz. Söylediklerinizden anladığım kadarıyla pek de bir üzerine gidilmemiş. Değil mi? Doğru.
Bu da girilmiyor. Bir sıkıntı var.
Sebep?
Bir takım yani hani bu kripto FETÖ'cüler denilen bir grup var. Bunlar halen yargıda çok güçlü oldukları düşünüyorum.
Şimdi bazen de FETÖ'yü sulandırılmakla suçlanıyoruz biz gazeteciler. Şimdi ne dersek diyelim hakikaten her taşın altında FETÖ çıkıyor. Şimdi bu konuyu da FETÖ'ye yorunca aman her şeyin altında da FETÖ mü var denilebiliyor. Bu konuyu biraz açar mısınız? Yani kripto, yargının içindeki kripto FETÖ'cüler bunun üzerine gitmiyor.
Efendim,
Giderse ne olur? Yani o dönemde de FETÖ mü vardı?
gayet tabii şimdi 28 Şubat ekibi olayı FETÖ bayrak yarışı den, hatta televizyondan dün akşam böyle güzel bir benzetme yapıldı. Bayrağı FETÖ'cülere teslim ettiler. Ve o dönem düşük rütbede olan subaylar, dokunulmazlıkları vardı, rakı içiyorlarmış o zaman. Bu şahıslar şu anda tutuklu oldukları general rütbesine gelmişler ve tutuklanmışlar. Dolayısıyla şu anda Yani benim yaptığım görüşmelerde, üst düzey yargı mensupları yaptığım görüşmelerde halen kripto FETÖ'cülerin çok ciddi olarak sıkıntısı var bu yargı içerisinde. Ve inşallah bu referandumdan sonra bunun çözüleceği düşüncesindeyim.
Bu dosyaları siyasete ulaştırabildiniz mi? Önemli dosyalar.
Veriyoruz tabii, bazı külliye de efendim gönderiyoruz. Orada da maalesef incelemede sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Evet, yani o yönden bir sıkıntı. Sonra mesela bizim verdiğimiz bu şey, yine Mesut Yılmaz'ın başbakanlığı döneminde de çok enteresan olaylar yaşandı.
Evet, eski Ankara Emniyet Müdürü Cevdet Saral.
Serral bir de şurada da bir şey var, bir yayınladığı bir genelge var.
FETÖ'ye dair bir rapor var. Buyurun.
O genelgede de, bu genelgede de efendim bu dini bütün insanların, teşkilatların üzerine gidilmesi konusunda çok ciddi talimat. Hepsi fişlendi. Fakat FETÖ'cüler hariç. Ve Cevdet Saral'a da söylediği, ben aman başbakan o zaman şeydi, Ecevit duymasın, koalisyonu bozar, FETÖ'nün üzerine gitmeyelim şeklinde beyanat olduğunu.
Neden gitmek istemiyor o dönemde?
Çünkü çok saygısı vardır rahmetli başbakanın. Dolayısıyla üzerine
Hani bu saygı bugün tabandaki bugün bildiğimiz samimi bir saygı mı? Hani 2013 öncesi için konuşuyorum.
Evet.
Aman iyi adamdır vesaire.
Evet, evet. Dini bütün.
Öyle bir samimi yoksa siyasi bir saygı mı?
Evet, öyle.
Hani siyasi çıkar.
Hem ikisi beraber, hem siyasi, hem birlikte devam edin. Yoksa koalisyonu bozar diye beyanatı var. Dolayısıyla yani bu şekilde.
Yani bu 98'den sonra üzerine gitmemesiyle herhalde 28 Şubat'tan sonra FETÖ daha da fazla güçlendi.
Evet. Evet. Tabii. Tabii efendim. Yani benim düşünceme göre bu FETÖ bu 28 Şubat'ta paralel hareket etmişlerdir. Efendim dolayısıyla bugüne gelmemizin en büyük felaketlerini.
Ama şöyle bir çelişki de var Doğan Bey. Biz diyoruz ki FETÖ 98'den sonra işte 97'de rahmetli Erbakan'ı koltuktan indirirken Erbakan'ı kaba argo bir tabirle sattı.
Buyurun. Evet. Evet.
Askeri kanattan yana sap aldı. Attı zaten gazetelerin manşetleri vesaire ortada. Hatta neredeyse çevik biri sevap, işte içtihatta hata olabilir, bir hata olursa bir sevap, iki hata olursa iki sevaptır diye övgüler düzüyordu. Ama bir de şöyle diyoruz, FETÖ 28 Şubat'tan sonra işte takiye yaparak gizlendi.
Evet.
Şimdi eğer gerçekten bir işbirliği varsa niye gizlenme gereği duyuyor?
Efendim bu uluslararası bir proje. Bu yalnız Türkiye'de Türkiye has bir olay değil. Bunun bütün uluslararası 120 tane ülkede okulu olan bir teşkilat. Değil mi efendim? Şu gün, bugün Güney Afrika'da 1 milyar dolarlık misal şey var. 1 milyar dolarlık külliye yaptırmış adamlar. Yani bütün bu dünya çapında bir olay. Yani sırf Türkiye'de tamam böyle bir güç var ama zaten Türkiye'de o 28 Şubat'ta gayesine erişmiş.
Bu arada konu konuyu açıyor. Özellikle niye Güney Afrika'da üstleniyor size göre?
Efendim çok zengin bir ülke ve çok tabii evet.
Elmas, altın, nikel, kobalt işlerini biliyorlar yani.
Tabii çok muazzam ve orada Zuma'ya da şey götürmüş. Bizim rahmetli Alaton'un takdim ettiği söyleniyor. Şeyde Zuma'yla kol kola girmişler. Dolayısıyla yani bu uluslararası bir proje. Yani bunu hemen efendim işte Türkiye'de başardık. 27 Mayıs oldu, ne oldu? İşte Türkiye'de bir ihtilal işte yapıldı. Maalesef o kara günleri de yaşadık. Dolayısıyla Türkiye münhasır bir olaydı ama böyle değil ki. Burada amaç neydi? 28 Şubat soygununu realize etmek edildi.
Bankaların içi boşaldı.
Benim bak çok basit bir dosyam daha var. Demirbank olayı bu.
Evet.
Bu dosya Ankara'da. Sayın Zekeriya Temizel diyor ki ben bu işe tekrar olsa tekrar el koyarım. Nasıl el koyarsın? Nasıl koyuyorsun? Niye koyuyorsun el? Senin el koyma kararın yasaya aykırı. Nasıl yasaya aykırı? Danıştay'ın kararı çıktı. Yasaya aykırı. Ama ne oldu? Ne oldu? Yürütmeyi durdurma istemediği için Demirbank ortakları HSBC'ye satıldı bank. HSBC'ye 1,5 milyar dolara satılacaktı. Aktifiyle, pasifiyle, batağıyla 2,5-3 milyar dolara gelecek olan bir konu. 350 milyon dolar aldı HSBC. Yürütmeyi durdurmayı isteseydi Demirbank'ın ortakları, ki istemediler, bu satış realize edilmeyecek. Satıştan sonra efendim dava devam etti ve Danıştay karar verdi. Dedi ki usulsüz. Bu sefer tazminat istedi Sema Cıngıllıoğlu. Ve gitti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Sayın Zekeriya Temizel'in haksız el koyması nedeniyle 850 milyon euro şu anda tazminata mahkum ediyor Türkiye'yi. Efendim Avrupa.
Çok ciddi bir para.
Tabii. Bu sizden çıkacak, hepimizden çıkacak. Neden? Sayın Zekeriya Temizel el koymuş, haksız el koymuş. Nasıl el koymuş? Danıştay'ın kararı var. Peki ben de yazdım bunu, gönderdim. Bekliyoruz. Bakalım ne zaman cevap verecek.
Evet, süremizin sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bir hayli çarpıcı tespitlerdi gerçekten. Bu yönüyle teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şunu da kapatalım. Bugünkü FETÖ'yle mücadeleyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben Sayın Cumhurbaşkanımızın sağlığına duacıyım. Allah ona 120 sene ömür versin. Biz de 120 senedir ömür. Onun için yaşamak zorundayız. 120 sene ömür versin. Aklı, mantığı, şuuruyla, cesaretiyle bu işi çözeriz.
İnşallah.
Evet.
Size göre aksaklıklar var mı bu işte?
Olacak tabii, kolay iş değil ki bu. Uluslararası bir çeteyle dövüşüyorsunuz arkadaşım. Yani bu Amerika'da şu anda üniversitelerde rektörlük veriyorlar adamlara. Misal.
Teksas.
Teksas'ta şurada bu adam efendim İsrail imamı nerede?
Şerif tek alan.
Ya dilekçe vereceğim şimdi İsrail konsolosluğuna. Diyeceğim bir araştırın bakayım ülkede mi değil mi? Filistin'e mi geçmiş bakalım. Yani bunları hep araştırmak lazım. Savcılığa gidiyorsun. Bu şey var bir tane Tuncay Güney meşhur.
Kanada'ya kaçan.
Evet, haham bozuntusu öyle sahtekar çıkıyor <laughs> sahnelere. Gittim sayın savcıma, dedim ki bana şeyi ver. Bunun yakalaması varsa ver, bana tebliğ et resmi. Ben Kanada'ya gideceğim. Orada ben bunun gelmesi için gayret edeceğim. Gizli tahkikat. Beni de gizli tahkikata dahil et.
Dilekçe verdim, vermedi. Ben ne yapayım? Gideceğim Kanada. Çünkü Kanada kendi ülkesinde suç işleyen adama oturma müsaadesi vermez. İptal eder. Ettiririm yani. Tamam, belki etmezler normalde de ettiririm. Peki ver. Alamadık.
Gündemdeki bir konuyu sorayım.
Evet.
Doğan grubunun attığı manşet. Karargah rahatsız.
Bence gerek yoktu. Zaten toplum fevkalade gergin. Efendim hiç gereksiz bir gerginlik yaratıldı. Hem Doğan grubu için.
Bu gerginliğin amacı neydi size göre?
Vallahi amacını onlara sormak lazım. Niye yaptılar bunu? Hiç gerek yoktu. Sayın Genelkurmay Başkanımız rahmetli Hasan Bey'e başsağlığı dilediler. Dostudur, sevdiği yazarıdır, şudur budur. Yani bunun nedeni yok. Ben kaç senedir Akit camiasında şerefle, gururla gidiyorum, geliyorum. Allah razı olsun hepinizden. Burada gördüğüm sıcaklığı hiçbir yerde görmedim desem yalan değil.
Peki, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim sizlere. Allah ömür versin.
Çok sağ olun. Amin.
Mücadeleye devam edelim.
Sağ olun.